Başarılı bir bilim insanında üç temel özelliğin bulunması gerektiğine inanıyorum. Çok çalışmak, bilgiye dayalı yaratıcılık ve başarısızlık karşısında pes etmemek. Ben genler tarafından kodlanan proteinlerin biyolojik saati denetleyen moleküller olduğunu ve bu genlerde mutasyon ortaya çıktığında biyolojik saatin bozulduğunu gözlemledim. İnsanlarda D N A'daki hasarlı nükleotidleri içeren yirmi yedi otuz nükleotid uzunluğunda bir parçanın nasıl kesilip atıldığını ve oluşan boşluğun uygun şekilde nasıl doldurulduğunu gözlemledim. Ayrıca bu mekanizmanın on altı gen tarafından kodlanan on altı proteinle işlediğini keşfettim. on Aralık iki bin on beşte Stockholm'de Thomas Lindahl ve Paul Modrich ile birlikte Nobel ödülünü aldım. Bu hem ülkem hem de benim için çok sevindirici bir haberdi. Türkiye'den beklediğimin üzerinde ilgi gördüm ve olumlu tepki aldım. Nobel madalyasını ise Anıtkabir'e bıraktım. Çünkü bu madalya Aziz Sancar'a değil, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'e verilmiştir.